Bültenin başında biz de paylaşmıştık kampanyadaki son rakamları ve Demir Ali için nasıl bağış yapmamız gerektiğini ekranlara getirmiştik. Demir Ali için başlatılan yardım kampanyası Ordu'daki billboardlarda da yer aldı. Ve oraya da bizim de bıraktığımız gibi bir kare kod bırakıldı. Vatandaşlarımız o kare kod üzerinden bağışlarını gerçekleştirebilecekler.
Ordu Demir Ali için tek yürek oldu. Minicik bedeninde kocaman bir hastalıkla mücadele eden dünyalar tatlısı Demir Ali için herkes seferber oldu. Minik Demirali'nin tedavi olabilmesi için 2 milyon 100 bin avro gerekiyor. Eğer bu para toplanırsa Demir Ali yürüyebilecek. Bu kapsamda her gün Demir Ali için birçok kampanya düzenleniyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi de şehirdeki billboardlara Demirali'nin resimlerini astı.
SMA tip 1 hastası minik Demirali'nin tedavisi için yürütülen kampanyaya destekler her geçen gün çığ gibi büyüyor. Bu kapsamda Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından minik Demirali'nin fotoğrafları billboardlara asıldı. Sokaktan geçen vatandaşlar Demirali'nin fotoğrafını gördüğü zaman durup kare kodu telefonlarının kameralarına okuttuklarında Demir Ali için yürütülen kampanyaya destek olabilirler.
Böylelikle billboardları gören Ordulular bağış yapabiliyor.
Evet, yürütülen kampanyaya destek olmak için bu gördüğünüz kare kodu telefonunuza okutuyorsunuz. Ardından telefonunuzu açtığınızda Demir Ali için yürütülen bağış kampanyası sitesine yönlendirilip buradan bağışta bulunabiliyorsunuz.
Demir Ali için bu zamana kadar toplanan miktar 618 bin avro. Sizler de Demirali'nin hayata tutunmasına ufak bir katkıda bulunmak istiyorsanız kampanyaya destek verebilirsiniz.